Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz madde döngüleri. Madde döngüleri e, doğadaki birçok maddenin aslında e, sürdürülebilirliğini sağlıyor arkadaşlar. E, madde döngülerinde üç ana başlığımız var. E, su döngüsü, karbon oksijen döngüsü ve azot döngüsü. Arkadaşlar madde döngüleri sayesinde aslında bu saydığımız işte su, karbondioksit, oksijen, azot doğada sürekli olarak devam ediyor arkadaşlar varlıkları. Yani doğadaki sürdürülebilirliği sağlıyor arkadaşlar madde döngüleri. E, madde döngüleri sayesinde bütün canlılar, bütün doğa o maddenin e, bir döngüsel hareketiyle beraber hayatını devam ettirebiliyor, e, doğa işleyişini devam ettirebiliyor. İlk döngümüz su döngüsü arkadaşlar. Su döngüsünde e, su gökyüzü ve yeryüzü arasında sürekli olarak yer değiştiriyor arkadaşlar. Peki su döngüsü olması için ne gerekli? E, güneş gerekli arkadaşlar. Güneş o verdiği ısıyla beraber e, yeryüzündeki sulardan buharlaşma sağlıyor. Mesela denizlerden, göllerden, akarsulardan e, buharlaşma sağlanıyor arkadaşlar. Yukarıya doğru bir su buharlaşması görüyoruz. E, peki bu buharlaşan sular atmosferde ne oluşturuyor? Bizim o gördüğümüz e, yumuşacık e, görünen bulutları oluşturuyorlar arkadaşlar. Bulutlarımız tamamen o atmosfere karışan su buharlarının atmosferde asılı şekilleri aslında. E, gaz kütleleri diyebiliriz su buharlarının birleşerek oluşturduğu. Peki bu bulutlardaki su buharı eğer soğuk havayla karşılaşırlarsa atmosferde bunu bir yağış şekline dönüştürüyorlar arkadaşlar. Bu yağış kimi zaman bir yağmur olabiliyor. Kimi zaman eğer çok daha soğuk bir havayla karşılaşırsa kara dönüşebiliyor arkadaşlar. Ee, sonrasında yağış olarak işte kar, dolu ya da yağmur yağış olarak tekrar yeryüzüne ulaşmış oluyor. Yağışla gelen su yeniden yeryüzündeki sulara ve e, topraktan süzülerek yeraltı sularına ulaşıyorlar arkadaşlar. Böylece su devir daim bir şekilde gökyüzüyle yeryüzü arasında sürekli olarak yer değiştiriyor diyebiliriz. Bir sonraki döngümüz karbon ve oksijen döngüsü. Karbon ve oksijen döngüsü bazı temel olaylara dayalı arkadaşlar. Şimdi e, görselimizde yine başka bir doğanın başka bir kesitinden bahsedebiliriz. Burada e, tüketici canlılar, üretici canlılar e, ve e, doğadaki işleyiş bu şekilde. Bir bakalım. Şimdi burada arkadaşlar Üretici canlı olarak bir ağaç gösterilmiş. Şimdi ağaç e, üretici bir canlı ise fotosentez yapıyordur. Fotosentezde ne yapıyor ağaç fotosentez yaparken? Karbondioksiti kullanıyor ve doğaya oksijen veriyor. Şimdi ağacımız fotosentez yapıyor. Ne yaptı? Karbondioksiti aldı, oksijeni verdi. Peki bu bizim e, canlımız, ineğimiz ne yapıyor? Onun o verdiği oksijeni solunumda kullanıp geriye yeniden doğaya karbondioksit kazandırıyor. E şimdi o zaman bitki ineğin verdiği karbondioksiti kullanarak fotosentez yapıyor. E, inek onun verdiği oksijenle, yani fotosentezde ürettiği oksijenle yeniden solunum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Peki burada bir diğer canlımız doğadaki yaşamı sona ermiş bir kuşumuz. Kuşumuz doğadaki yaşamı sona erdiği zaman çürümeye başlıyor arkadaşlar. Ve bu çürüme sonucunda e, ortama karbondioksit yayıyor diyebiliriz. E, ve de bu kuşumuzun çürümesinden elde edilen fosil yakıtlar arkadaşlar böyle evlerimizde kullanılabiliyor. Mesela burada ondan elde edilen bir fosil yakıtın yanmasını görüyoruz. E bu yanma sonucu ne oluyor? Dışarıya bir karbondioksit çıkışı oluyor. Demek ki karbon oksijen döngüsünde benim bazı olayları bilmem gerekiyor. E, saydık, bir hemen üstünden geçelim. Fotosentez olayımız var, solunum olayı var, çürüme var ve yanma olayı karbon oksijen döngüsünde etkili. Bunlar da bir devir daim, e, birinin sağladığı maddeyi bir diğeri kullanıyor e, şeklinde ilerliyor. Bir sonraki döngümüz arkadaşlar azot döngüsü. Azot döngüsü de yine belli başlı aslında e, maddelere dayandırabiliriz. Azot döngüsü arkadaşlar bildiğimiz üzere atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunuyor. Yani baktığımızda aslında atmosferde en çok yer alan gaz azot gazımız. Peki biz bizler, insanlar, hayvanlar bu azotu doğrudan kullanabiliyor muyuz? Hayır, doğrudan kullanamıyoruz. Ancak bize burada bazı faydalı e, olaylardan ve canlılardan bahsedebiliriz. Azot döngüsünde olmazsa olmaz bizim şimşeğimiz var arkadaşlar. Şimşek ya da yıldırım. Şimşek, yıldırım olayları e, azotun toprağa geçişinde önemli olaydır arkadaşlar. Bir de burada bir baklagilimiz var. Baklagilden kastım ne olabilir? Kuru fasulye olabilir, nohut olabilir. Baklagiller köklerindeki bakteriler sayesinde topraktaki azotu bağlıyorlar arkadaşlar. Böylece baklagiller sayesinde diğer bitkiler topraktaki bu azotu kullanarak yeni bir besin üretimi gerçekleştirebiliyorlar. Ve bu besin üretimi sayesinde bu besini yiyen canlıya aktarılıyor azot. Böylece azot e, tüketiciye ulaşmış oluyor. Peki bu canlıya ulaştı, tamam. Ve bu canlı eğer yaşamını sona erer, ererse e, doğada yeniden toprağa e, canlının organik atıkları karışıyor arkadaşlar. E, bu atıklar da yeniden toprakta azotun birikmesine neden oluyor. Burada ne hangilerinden bahsettik? İşte şimşek yıldırım olayları, baklagiller, azot tutucu bakterilerden bahsettik. Azot döngüsünün olmazsa olmaz parçaları da bunlar arkadaşlar. Madde döngülerimiz bu şekilde. Madde döngüleri iyi ki var. Doğada madde döngüleri olmadığı takdirde ya da bir sekmeye uğradığı takdirde doğadaki düzen bozulur arkadaşlar. Çünkü bu döngüler sayesinde bu maddeler bütün canlılara ulaşmış oluyor ve, e, işleyiş devam ediyor. Olmaması takdirinde ya da bir basamağında bir sekmeye uğradığında, e, başka bir canlıya ulaşamıyor ve canlılar arasındaki düzen bozuluyor arkadaşlar. Madde döngülerimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, son konumuz çevre sorunları. Maalesef dünyada ve ülkemizde son yıllara doğru özellikle bu çevre sorunları giderek, e, devam ediyor, artarak devam ediyor diyebiliriz. Çevre sorunlarında bizim öğreneceğimiz başlıklar neler? Sera etkisi. Sera etkisi arkadaşlar neden oluyor? Dünyadaki karbondioksit oranının artmasına bağlı olarak, e, dünyaya normalde güneş ışınları geldikten sonra yansıyarak tekrar atmosfere geri dönüş yapıyorlardı. Ancak karbondioksit oranının artmasına bağlı olarak bu güneşten gelen ışınlar artık yansımıyor ve dünyanın yüzeyinde kalıyorlar arkadaşlar. Bu da gitgide ne oluşturuyor? Dünyanın sıcaklığının artmasına neden oluyor. Şimdi sera etkisinde önemli olan ba-, özelliğim karbondioksit oranının artması. Artması sonucu oluşuyor dedik. Küresel ısınma peki? Arkadaşlar az önce söylemiştik ya, dünyanın sıcaklığı gitgide artıyor bu karbondioksit oranının artmasına bağlı olarak. E bu dünya sıcaklığı arttıkça arkadaşlar ortaya bir de küresel ısınma dediğimiz bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Küresel ısınma diyebiliriz ki sıcaklığın artması diyebiliriz. Bunu günlük hayatımızda aslında duyuyoruz değil mi? Son yıllarda işte küresel ısınmadan dolayı kar yağmıyor diyoruz. Küresel ısınmadan dolayı mevsimlerin dengeleri değişti diyoruz. Aslında küresel ısınma dediğimiz olay bu. Sera etkisinin bir sonucu olarak meydana geliyor. Bir diğer başlığımız ozon tabakasının incelmesi. Arkadaşlar ozon tabakasının incelmesine girmeden önce ozon ne demektir? Ozon tabakası nedir? Bunu bir bilmemiz gerekiyor. Ozon tabakası arkadaşlar atmosferdeki bir katmana verilen ad. Bu katmanın bir görevi var mı? Evet var. Bu katmanın görevi arkadaşlar güneşten gelen zararlı ışınları dünyanın ulaşmasına engel oluyor aslında bu tabaka. Ancak E, ozon tabakası da son yıllarda maalesef bir incelme gösterdi. İncelmeden kastımız nedir arkadaşlar? Gitgide yoğunluğu azaldı. O yüzden dünyamızı aslında yeteri kadar koruyamıyor maalesef önceki yıllarda olduğu kadar. Bu da e, üzülerek belirttiğimiz başka bir sonuç. Buna da şöyle söyleyebiliriz. Güneşten gelen zararlı ışınların tutulamaması.
Evet, bir diğer e, çevre sorunumuz arkadaşlar asit yağmurları. Asit yağmurları ne demek? Aslında arkadaşlar bizim normalde e, yağmur olarak nitelendirdiğimiz olayda neydi? Suyun atmosferden yani gökyüzünden yeryüzüne iniş göstermesiydi. Ancak e, asit yağmurlarında da yine bir yağış var ama yağmur adı üstünde. Ancak e, içeriği su değil maalesef asit arkadaşlar. O yüzden e, doğaya, çevreye bir şifa değil maalesef zarar arkadaşlar. Yani gökyüzünden asit yağdığını düşünebiliriz. Asit yağmurları da maalesef fosil yakıtların kullanımı sonucu oluyor, gerçekleşiyor. Bu asit yağmurları e, peki önceden yaşandı mı? Hiç geçmişte var mı? Evet var arkadaşlar. Dünyada ve Türkiye'de maalesef asit yağmurları geçmiş yıllarda e, gözlemlendi. E, böyle eğer önlemler alınmazsa devamının geleceği görüşünde. E, asit yağmurlarına da şöyle söyleyebiliriz. E, asitin yeryüzüne yağış olarak inmesi diyebiliriz. Peki ekolojik ayak izi. Arkadaşlar ekolojik ayak izi ne demek? E, dünya ekosisteminde yaşayan her canlının ekosistemden e, talep ettiği kaynaklar var. Yaşamını sürdürebilmek için ekosistemde e, neler kullanıyor ve yerine neleri kazandırması gerekiyor? Bu dünyaya yükü ne kadar e, desek yanlış bir tabir olmaz. Ekolojik ayak izi bize bunu gösteriyor. Ekolojik ayak izi hesaplanırken birçok işte nüfusta hesaplanabilir, toplulukların hesaplanabilir ya da bireylerin ekolojik ayak izi hesaplanabilir arkadaşlar. Ekolojik ayak izi işte belli kriterlere göre sizin dünya yükünüzü hesaplıyor. İşte bunlar nelerdir? İşte ısınmada kullandığınız yakıtlardan tutun da günlük hayattaki alışkanlıklarınız, beslenme şeklinize varıncaya kadar, evinizi nasıl geçindirdiğiniz, varıncaya kadar birçok soruyla ilgileniyor ekolojik ayak izi hesaplanırken. Ekolojik ayak izimizi hesaplayabilir miyiz? Hesaplayabiliriz arkadaşlar. Nereden hesaplayabiliriz? Güvenilir sitelerden hesaplayabiliriz. Ekolojik ayak izimizi e, edu, org e, uzantılı sitelerden e, güvenle hesaplayabiliriz. Böylece doğa yükümüz ne kadar, biz bu doğadan neler talep ediyoruz, yerine nelerini koyabiliriz? E, bu soruları cevaplayabiliriz ekolojik ayak izimizi hesaplarken.
Çevre sorunlarımız bu kadar arkadaşlar. Peki almamız gereken önlemler neler? Biz bu çevre sorunlarını gidermek için arkadaşlar birçok şey yapabiliriz aslında. Bilinçli bir nesil olabiliriz. E, yapabileceğimiz şeyler biraz örnekler verecek olursak önce ağaçlandırma arkadaşlar. Ağaçlandırma, hepimiz bir fidan dikmeliyiz, bir ağaç dikmeliyiz. E, ağaçlandırma çalışmalarına katılmalıyız arkadaşlar. Ya da eğer böyle bir çalışmaya katılamıyorsak, bir ağaç dikemiyorsak o zaman biz ne yapmalıyız bu doğa için? Ağaçların kesilmesine engel olabiliriz arkadaşlar. E, bunu günlük hayatımızda bilinçli davranarak daha az ağaç kesilmesine yardımcı olabiliriz. Başka fosil yakıtların tüketimini azaltıp yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanabiliriz. Peki burada fosil yakıtlar dediğimiz neler arkadaşlar? Maalesef şu anda aslında daha e, çok kullandığımız yakıtlar bunlar. İşte kömürüdür, doğalgazıdır, bunlar fosil yakıtlar arkadaşlar. Fosil yakıtlar doğaya zarar veren yakıtlar, e, zararlı yakıtlar olarak bahsediyoruz. Yenilenebilir enerji kaynakları ne demek? Yenilenebilir enerji kaynakları da arkadaşlar mesela güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi. Bunlar günlük hayatımızda kullanmaya yeni yeni başladığımız ancak kullanımının daha da artmasını istediğimiz kaynak türleri. Çünkü yenilenebilir enerji kaynaklarının doğaya zararı yok arkadaşlar. Enerjimizi yine e, karşılıyoruz ancak doğaya sıfır zarar veriyoruz diyebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Fabrika bacalarına filtre takılması, fabrikalardan çıkan o zehirli gazların filtre sayesinde atmosfere karışması engellenebilir arkadaşlar. Başka neler yapabiliriz? Motorlu taşıtlarımız varsa eğer bunların bakımını zamanında yaptırarak onlardan daha az e, zehirli gaz çıkmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. E, bunun gibi birçok tedbir alınabilir. Arkadaşlar elimizden geleni yapalım. Bu çevre sorunları için, bu çevre sorunlarının devamlılığını engellemek için, gelecek nesillerimiz için elimizden geleni yaparsak, bu gibi önlemler alırsak, günlük hayatımızda bunlara dikkat eder, bilinçli birer insan olursak inşallah bu çevre sorunlarının da üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Dünyamız için, ülkemiz için e, hepimiz bilinçli birer öğrenci olalım arkadaşlar. Çevre sorunlarımız başlığımızda bu kadar. Teşekkür ederiz.